Size karşı yanlış yapmış olan ve bir türlü affedemediğiniz biri geliyor mu aklınıza? Ne zaman bağışlamaktan bahsetsem hep bu soruyu sorarım. On binlerce insana sordum bunu. Uzun zamandır imanlı olanlara, kutsal kitap çalışması yapanlara, önderlere ve Hristiyan hizmetkarlara. Her sorduğumda ellerin yüzde seksen doksanı havaya kalkıyor. Bu demek oluyor ki her pazar kiliseye gelenlerin büyük bir çoğunluğu yüreğinde affedemediği insanların yüküyle geliyor. Bağışlamamakla İbraniler kitabının yazarının bize düşmememiz için uyardığı bir tehlikeye giriyorlar. Dikkat edin! Kimse Tanrı'nın lütfundan yoksun kalmasın. İçinizde sizi rahatsız edecek ve birçoklarını zehirleyecek acı bir kök filizlenmesin. on ikinci bölüm on beşinci ayet. Peki siz, size karşı yanlış yapan ve hiç affetmediğiniz birini düşünebiliyor musunuz? Bugün bağışlama kararını vererek zehirleyen acı kökü toprağından sökebilir, yerine verimli ağaçlar dikebilirsiniz. Yüreklerin Uyanışı, Onu Aramak serisini dinlediniz.